Şarkının devamını getirebilir misin? Getiririm amına koyayım.
Zilla'ya tekrar hoş geldiniz. Şarkı sözlerini tahmin etmeye çalışın ve lütfen abone olmayı unutmayın. Eğlenceye hazır mısınız?
Hazırım. Hazırım eğlenceye, hadi.
Başlayalım.
Gezdim seni sokak sokak.
Vallahi yok hesap kitap.
Bu şarkıyı tanıyor musunuz?
İçimde yan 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 benimle. Sus da söyleyek amına koyayım. Aklımdan götürdü ya.
Vallahi yok hesap kitap.
Bu şarkıyı tanıyor musunuz?
İçinde abi, ama bu adam konuşursa ben söyleyemem ki ya.
Edin.
İçinde.
İçimde avaz avaz yan yan
yan benimle.
Ve uzatmak
yersiz. Nasıl olsa yoldan döndürmez ki. Niye neden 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 ah.
Döndürmezdin. Niye neden neden neden?
Tamam, burayı bildik. Muhtemel aşk için
Bu şarkının sıradaki sözü nedir?
virane oldum aman aman.
Virane oldum aman aman.
Ama bu arada dayı konuşursa olmaz. Kıyamam sana ben tutuşur kül olurum. Sırınır sarıdır sana ben yar olurum.
Sürerim alayı savaşır uçuş olurum yarısı hatırlasın.
Sen kapımı
Çalansızın gir içeri.
Sözleri tamamlayabilir misin?
Yanındadır benim için.
Her zaman başımın üstünde senin yerin.
Hadi gel bir kibrit çak şu kalbim
alev alev yansın. Sana alev alev yansın. Sana kelimeler kalsın.
Sana alev alev yansın. Bana külleri kalsın.
Ben de yangınlar
gördüm öylece bırak beni. Sen ateşten korkmazsın.
Bu şarkıyı tamamlayan kelimeler hangileri?
Yak kurtar kendini.
Sen ateşten korkarsın, kaç kurtar kendini.
Benimki daha güzel bu arada. Sen ateşten korkmazsın. Yak kurtar kendini. Benimki daha güzel.
Uçur beni rüzgar, toz taneleri gibi buradan uzağa doğru.
Yar taneler gibi buradan uzağa doğru. Kafkef. <laughs> Bilmiyorum bunu.
Gel beni kurtar, alalım başımızı gidelim uzağa doğru.
Hiç kimseyi sevmemek
Bir ceceliste sormuşlar kaç kardeşsin diye, 33.159 kardeşiz demiş. Orayı da bir detay olarak girelim buraya.
var, ölüp de hiç
Görmemek var, sevip de hiç öpmemek var. Bak çok güzel götümden uydurdum burayı. Net tuttu.
Sıradaki kısım nedir? Şimdi tahmin et.
görmemek var, baştan sona söylemek var kıymet.
Adım diye sormadılar beni, iyi misin diye sormadılar ki. Ben ne bileyim bu şarkıyı ya.
Sanıyorlar, sanıyorlar.
Ellerim titriyor, ah bir ateş basıyor, özlemek diyor ah.
Süre daralıyor. Cevabın nedir?
Of, bir ateş basıyor, özlemek olmazsan olmaz, büyümez çiçeklerim.
Masal olmaz, büyümez çiçeklerim, kur gibi tiken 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 gözlerini.
Toprağım havalanmaz, kurur gider bahçelerim. Olmazsan olmaz.
Ama ben bu kısmı bilmiyordum ki ya.
Doğru kişi yanlış zaman. Belki benim yanılsamam.
Sözleri tamamlayabilir misin?
Hiç gram bilmiyorum abi. Vallahi bilmiyorum.
İsterim bir an ayrılmasam. O günden beri baygın kafam.
Vallahi zerre fikrim yok.
Déjame en paz bebeğin damartına.
Aşk mı lazım, dert mi lazım?
Dert mi lazım? Söyle sevdiğim bize ne lazım? Tamam şimdi.
Söyle sevdiğim bize ne lazım?
Sevgilim bize ne lazım? Aşk mı lazım? Dert mi lazım? Söyle sevgilim bize ne lazım?
Ayran
Nasıl ya? Aynısını söylüyordu kardeşim. Mandela efekt amına koyayım ya. Mandela efekt ya. Aynısını söylüyordu. Ayran içtik ne ya? Buray Baba. Babamın en sevdiği sanatçılardan.
içtik, ayrı düştük, gülmek istedi şu kara bahtım. Yok mu bir gün
Ferah artık gitsem diyorum.
artık
Ya gülsem değil gitsem diyordu. Vallahi gitsem diyordu ya. Abi şarkının adı gitsem diyorum. Gitsem diyorum. Gitsem diyorum ya.
gülsem diyorum.
Bırak kabullen. Kabullenmekten başka çaren yok.
Sonraki kelimeleri hatırlayabilir misin?
Yok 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 yok.
Başka çaren yok.
Küstürme kalbimi, hüzünlü vedayla.
Bırakmıyor hatıralar arıyor. Bu TikTok'tan biliyoruz baba bunu. TikTokçular edit yapıyor buna.
Bir sorsan halimi daha da dibe batmaz. O can ki sevdası sonsuzumdur.
Aşktan bir kadehte
Aldığım her nefeste yıkıldım artık ben,
sevmem yeniden başıma gelenler.
Doğru cevabı bulmaya çalışın.
Dayı bir sus da hatırlayayım ya. Sen niye konuşuyorsun ya?
Başıma gelenler hep senden.
Bu devirde kimse sultan değil, hükümdar değil, bezirgan değil.
De kimse sultan değil, hükümdar değil, verirken değil. Bu sezerde kimse sultan değil, padişah değil.
Bu kadar güvenme hiç kendine, kimse şah değil, padişah değil.
Ha.
İçim yanar, içim kanar da.
Nar içim kanar da.
İsyan
Yan beni bu derde atan.
geriye bir avuç yalan.
Ben bak şarkıyı biliyorum, yanlış yerden yakalıyorum bak. Yanlış yerden <laughs> yakalıyorum. Bilerek yapıyor gibi hepsi yanlış çıkıyor ya.
Tavan bile tutamıyordu seni, halbuki uçuyordun göklerde.
Uçuyordun göklerde. Havan bir bakıma akıyordu.
Bu şarkının sıradaki sözü nedir?
Şu sözlerde. Şu sözlerde bak sonunu bildim. Başını uydurdum da götümden.
Tersine mehter bir ileri iki geri, şimdi bu halinle.
Naber? Gel senden ben bir haber merak ettim. Oraları biliyorum.
Ben alım yaban çiçeğim, ben alım aşkım gerçeğim.
Belalım, aşkım gerçeğim, belalım. Nur gözlü yarınım, belalım.
Ben alım tek sevdiceğim, ben alım ah yaralım.
Başın ağrırsa salla, yerinde kalk da fırla.
Allah yerinden kalk. Valla biz İsmail Baba'yı en son 90-60-90'da bıraktık. Ya da www.bombabomba.com. İsmail Baba orada kaldı bizim için. Devamı yok.
İyileşmek istiyorsan bu numarada beni tıkla. Başın ağrırsa.
Korkmam kara gün kararıp kalmaz, bir yolunu buluruz üzelince.
Sözleri tamamlayabilir misin?
Işığından ne çabuk.
Bir yolunu buluruz güzelince, ışığından ne hayır.
Kaç tane şarkı sözünü doğru bildiniz yorumlarda bizim.
Dayı sen bir sus bak. Sen sus ya. Sürekli sen konuşuyorsun, bizim dikkatimizi dağıtıyorsun ya.